BAYKAR tarafından geliştirilen Bayraktar AKINCI TİHA, yerli imkanlarla geliştirilen bir hava aracıyla ulaşılan en yüksek irtifaya çıkarak Türk havacılık tarihinin irtifa rekorunu kırdı. 38 bin feet'e, yani 11.594 metre yüksekliğe ulaşarak Türk havacılık tarihinde bir ilke imza atıldı.
Tam 11.594 metre yüksekliğe ulaşıldı. Yerli taarruzi insansız hava aracı Bayraktar Akıncı rekor kırdı. BAYKAR tarafından geliştirilen TİHA, milli imkanlarla üretilen bir hava aracıyla ulaşılan en yüksek irtifaya çıktı. Çorlu'da bulunan Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nden yönetilen uçuş sırasında Akıncı 25 saat 46 dakika havada kaldı. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, sosyal medya hesabından paylaştığı mesajla rekoru duyurdu. Emeği geçenleri tebrik etti. BAYKAR Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar da mesajında, "Bakalım 40 bin feet'e çıkıp kendi rekorunu ne zaman kıracak" ifadelerini kullandı. Bayraktar Akıncı TİHA ilk uçuşunu 6 Aralık 2019 tarihinde gerçekleştirmiş. 22 Nisan 2021'de yapılan atış testinde Roketsan tarafından milli olarak geliştirilen akıllı mühimmatlarla hedefleri başarıyla vurmuştu. Bu yıl içinde ilk teslimatların yapılması planlanan Bayraktar Akıncı TİHA projesinde seri üretim süreci devam ediyor. Seri üretimin ilk örnekleri olan Bayraktar Akıncı S1 ve S2'nin test faaliyetleri sürüyor.